Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ankara'nın Ayaş ilçesinden bir video çekiyorum. Ayaş domatesiyle ünlü. Hatta öyle ki Antalya'dan gelirken bile Ayaş domatesi diye domates satıyorlar. Şimdi Ayaş'ımızın domatesi meşhur. Biz bu mevsimde genelde yakın yerlerde ve arabası olanlar buraya geliyoruz. Yol kenarında gördüğünüz gibi kenarda duran yerlerde isterseniz kendi topladıklarını satıyorlar. İsterseniz siz tarlalara inip kendiniz topluyorsunuz. Bu şekilde menemen için domateslerimi topladım ben. Biberleri, mısırları ve patlıcanları birkaç kilo. Şöyle söyleyeyim ben size. Her şey taptaze, dalından hemen kopartıyorsunuz ve 4-5 saatlik olan o önemli gıda zincirini bölmeden evinize gider gitmez hızlı bir şekilde yapıp kavanozunuza koyup ya da buzdolabınıza atabiliyorsunuz. Eğer eviniz Ankara'daysa, yakın yerlerdeyseniz bu aylarda özellikle Eylül ayında Ayaş'a uğrayıp domatesinizi buradan toplayın. Ben öyle yapıyorum. Çok da memnun kalıyorum. Her şey aynen dışarıdan aldığınız fiyatlara, hatta bazen daha da ucuz. En azından çok güzel bir hava alıyorsunuz. Beypazarı'na gidip bir kahve içiyorsunuz. Ve gelip buradan domateslerinizi kendiniz salkım salkım domateslerden toplayıp götürüyorsunuz. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.